Hadi canım.
Ya baba gitmeyeceğim.
Ama ben yokken birinin annenin yanında durması gerekiyor.
Onu da sevmiyorum.
Aa, seviyorsun tabii ki. Yani seviyoruz. Bazen kızıyoruz ama seviyoruz. Ben yokken annene iyi bak. Olur mu?
Tamam.
O kadar da kötü bir adam değilim gördüğünüz gibi.
Teşekkür ederim.
Arada sırada tekrarlayalım bunu, neden olmasın.
Çok iyi olur.
Ama karşılığında sizden küçük bir iyilik isteyebilirim. Arkadaşımız Ezel pek yerinde durmuyor. Onun neler yaptığını anlatırsınız bana. İyi olup olmadığını öğrenmek için tabii.
Casusluk yapayım yani. Peki. Ne yaptığını bilmek istiyorsun. Bir planı var.
Bir planı var. Bizim Ezel işte. Hep bir planı var. Canım benim. Ben bu yüzden seviyorum bu çocuğu. Ne planı?
Sekiz'i kendi tarafına çekecek.
Hayalperest çocuk. Mümkün değil.
Mümkün değil mi? O zaman ne yapıyor burada?
Sen istesen 50 kere öldürmüştün beni. Ali'yi, Ezel'i, babamı.
50 kereye gerek yok. Bir kere yeter.
Ramiz, ben senin kanındanım. Biz aileyiz.
Benim ailem falan yok. Baban halletti onu.
Kenan halletti onu. Senin ailen var. O öldürmeye çalıştığın adam var ya. Niye sana karşı koymuyor?
Ben çok iyiyim diye.
Bu adam en iyisi. Kimle kavga ettiyse kazandı. Seninle niye kavga etmiyor?
İnsanlar yaşlanınca yumuşuyor.
Kaç senedir sana niye bir şey yapmıyor? Ha? Seni sevdiği için.
Sakın anacığım. Bana söyleyemeyeceğin şeyler var.
Beynin yıkandığı için. Ramiz, senin bir ailen var. Benle başla. Ben senin ailenim. Yalnız falan değiliz.
Sabrımı zorlama.
8 Eylül. 8 Eylül cinayet zamanı değilmiş. 8 Eylül senin aileni bulacağın günmüş.
Babam uyardı beni bunlara.
O adam baban değil.
Değil, evet değil. Çünkü babamı...
Yeter! Ramiz yeter. Ezberlediğin cümleler bunlar, yeter. Gerçeği istiyorsun sen de. İçinde biliyorsun. Gerçeği istiyorsan buraya git.
Siz kendi çocuğunuzu beni tuzağa düşürmek için mi kullandınız? Bunu dinletmek için mi getirdiniz beni buraya?
Birbirimize ne kadar çok benziyoruz değil mi? Ama bunu sakın Can'a söyleme. Çok üzülür. Sekiz de öyle. Senin onu kullandığını öğrenince ne yapacak sence sana?
Artık kendi işlerine sizi mi koşuyor Ezel? Sahi o ne yapıyor? Yemek parası bulmaya mı çalışıyor?
Misafiriniz geldi efendim. İçeri alayım mı?
Alın. Herkes çıkabilir.
Bitirelim şu işi.
Vazgeçiremediler mi seni? O Ezel yok mu o Ezel?
Ben senin hiçbir şeyinim. Ama senden başka ailem yok benim.
Sana bir sır vereyim mi? Benim de senden başka ailem yok. Ramiz. 302 numara. Sonra ne yapacaksın?
Biraz daha yaşarım. Eğer onu soruyorsan. Şeyi fark ettim. Öğrenmek istediğim şeyler var.
8.
Kendi ellerimle yaptım. Son bir defa. 302 numara. Özgürlüğün tadını çıkar.
Anladın mı artık? Şimdi anladın mı?
Önce görev. Nerede Ramiz?
Ne görevi? Kenan söyledi burada olduğunu. Kenan içirdi sana ilacı.
Nerede Ramiz?
Delirdin mi sen? Kenan boşalttırdı bu odayı. Hepsi seni öldüreyim diye.
Anladım.
İhanet etti sana. Senin düşmanın o.
Önce görev. Nerede Ramiz?
Bitti. Bitti. Aldattılar seni, bitti.
Nerede Ramiz? Nerede? Ramiz nerede? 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 Ramiz nerede? Ramiz Karaeski. Dede, görevi bitiremedim. Beni affet. Dede, babamı vurdular. Onu koruyamadım ben. Dedemin kalbini söktüler. Anlayamadım dede. Görevi bitiremedim ben dede.
Kenan Birkan. Benim ailem o çocuğu. Vuramadım onu ben. Dede. Beni affet dede. Dede beni affet. Beni affet dede.
Yapma! Yapma! Bilerek yaptın. Vurmayacaktın, bilerek yaptın.
Ezel.
Niye? Niye yaptın lan? Niye yaptın lan? Niye yaptın? Niye yaptın?
Görev. Görev. Tamam.
Ezel? Ezel?
Eyşan.
Sen haklısın. Eğer ona inanıyorsan gerçek ne olursa olsun tamam de. Şimdi hastanede dayısının yanında. İstersen yanına git. Barış'a seninle başlayalım.
Sana inanmayı seçiyorum. Katil olamazsın sen. Kaybettiğimiz her şeyin acısını çıkaralım. Çünkü seni çok seviyorum Ömer.
Baba. Didem! Doktor! Baba ne oluyor? Bir şey oluyor, ne oluyor? Baba! Anne! Anne! Didem ne oluyor? Baba.
Yat abi yat, daha erken.
Alo.
Ezel. Ezel babama bir şey oluyor. Ezel ölüyor galiba.
Ali çalışıyor mu?
Çalışır, çalışır. Abi ne oldu?
Dayı. Dayı.
Hoş geldin dayı.
Çok zayıf daha. Fazla konuşturmayalım. Biraz dinlensin.
Yeter dinlendik kızım, yeter, yeter. Azat, bana bir bardak su getir. Mutfaktan. Mutfaktan.
Ben de yeni bitirdim muayeneyi. Biraz konuşalım mı? Madem iyisiniz.
Sonra, sonra. Sonra. Oturma. Oturma. Ezel. Ben bir rüya gördüm Ezel. Rüyamda torunum geldi. Konuştu benimle. Dede, dede dedi. Dede beni affet dedi. Bazı şeyler vardır hayatta Ezel. İnanmazsın ama doğrudur. Doğru mudur? Söyle çocuk. Söyle. Torunum konuştu benimle. Beni çekip çıkardı o karanlıktan. Doğru mudur?
Evet dayı. Doğrudur.
Sonra rüyamda başka bir şey gördüm ya. Doğru mudur? Söyleyin. Doğru mudur?
Dayı bir kendine gel. Bir kuvvetlen öyle konuşalım ha.
Yeğen. Söyle yeğen. Doğru mudur?
Haklıydın. Sekiz emin değildi içinde. Gözünde vardı. Her şeyi anlattım. Vicdanıyla oynadım. Haklıydın, tereddüt etti. Belki biraz daha konuşsam kabul de edecekti. Vardı gözünde öyle bir şey.
Ama sonra, sonra
Kenan'a gittim. Onu sekize karşı kışkırttım. O da sattı sekizi. Sana getirdi. İlaçlanmış.
savunmasız.
Elimden kaçırdım dayı. Odanı buldu. Ben de peşinden girdim. Silahını sana doğrultmuştu. Tam tetiği çekecekti. Seni öldürecek sandım dayı. Seni öldürecek sandım. Bu bıçağı sapladım.
Öldü mü? Öldü mü?
Evet.
Oh.
Öldürdüm.
Ben razıydım ölmeye. O yaşasın diye Ezel. Ezel af dilemeye gelmişti Ezel.
Kendini öldürtmeye gelmişti dayı.
O can senin değildi Ezel. O can benimdi. O kan benim kanımdı. O benim ailemdi. O benim suçumdu. O benim günahımdı Ezel. O benim ailemdi Ezel.
Dayı senin bu hali olsun. Dayı. Dayı. Dayı.
Bırak. Bırak beni bırak. Bırak git. Bırak. Bırak git. Bırak. Bırak. Ezel. Kabadayılar değil. Düşmanlarım değil. Kimse değil. Kenan değil. Sekiz değil. Sen devirdin beni yeğen. Sen devirdin beni. Sen devirdiğin yerde bırak beni. Bırak git. Git. Git diyorum. Git yeğen. Git. Git. Bırak beni. Bırak. Bırak. Devirdiğin yerde bırak beni. Git. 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 O benim canımdı be. O benim her şeyimdi. Git.
Ezel.
Azat.
Babam affedecek seni.
Hayır. Etmeyecek.